Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle Osmanlı torunu olma oyununun ikinci bölümünü çekeceğiz. Oyunun adı Osmanlı Savaşları. Ee, şimdi şurada ne var şöyle bir dakika. Şöyle bir dakika bakacağım. Ha, kapı oluşmuş orada ama. Neyse şuradan devam ettirebiliyoruz mu? Ya, kusura bakmayın arkadaşlar, kuzenim yanımda maalesef. Yoktur, iptal. Evet şimdi şöyle seviyesini yükseltmek istiyorum bir şeyin. Evet, kuzenim <laughs> şurada. Neyse arkadaşlar, top üçüncü levelmiş. Gerek yok buna fazla. Bu kaçıncı level? Ee, üçüncü level. Ee, şimdi git kapıya bak lan. Bu birinci level. Ya Ya Rabbi. Bu video olmayacak. Neyse arkadaşlar, şimdi kışlaya bakalım. Eğitelim hemen bitir.
Basıldık.
Basıldık, videoda basılıyoruz. İnşallah basılmayız inşallah. Gelmeyin, bekleyin, gelmeyin. Durun daha iki dakika bekleyin. iki dakika geç atsanız ölür müsünüz? Hemen de kapı açıyorlar ya. Neyse arkadaşlar, şimdi savaşacağım ama savaşa başladığım gibi kapı açılacak. O yüzden neyse başlıyorum. Bak kapı açılacak. Görürsün. Şimdi ee, aha, oturuyorum. Bekle. Evet arkadaşlar, dediğim gibi basıldık ve ses geldi galiba. Neyse. Basılacağımızı biliyorduk ya. Bildiğim basılacaksınız dediler yani. Basılacak. Sen oraya saldırırken şuraya da dört beş tane. Allah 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 Allah, çok belli ama Türk yapımı ya. Türk yapımı çok belli ya. Bak şu var ya. Süvariler var ya. Onlar çok iyi vuruyor ha.
Ya sen söyle.
Süvari ne demişim ya. Şu yeşiller var ya bak. Onlar çok iyi vuruyor. Bak nasıl vuracağım. Burada. Evet, görünmeyi fazla istemiyor. Zorlamayacağım. Fazla zorlamayacağım. Görünmek istemiyorsa istemiyor. Neyse yüzde yüz hasar verelim hemen. Bitsin. Burada. Kendisi. Allah. Bekle lan, videodayım. Video bitince dayak yer, dayak atarız birbirimize.
Adını gösteremezsin.
Neyse, görünmek istemiyorsan isteme oğlum ya. Zorla mı yapacağız yani? Yani zorla yapmayacağız herhalde. Bir dakika.
Geri. Oy vermek istemiyorum. Ee, daha sonra öde. Tamam. Kışla. Hemen şuradan şöyle şuraya kadar falan eğitelim. Ya yapma. Şöyle de şöyle eğitelim. Harika. Şimdi e, savunma olarak şunları şöyle yapacağım. Şöyle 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 hmm. Şöyle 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 hemen. Tamam, buraya kadar iyi. Sur önemli çok ya. Durduruyor ya. Durdururken oradan atıyor işte. Harika bir işlevi var. Şurada başarı. Ödül al. Tamam. Bakalım ne çıktı. Ne çıkacak. Şimdi şöyle şuraya basalım. Bir sandık aç. Oo. Oo, mancınık. Askeri kamplarda yeterince yer. Hemen açarım. Hemen. Açılıyor mu? Bekle. Nasıl birlikler kapat siliniyor? Silinmiyor. Sandık. Ee, sandıklardan çok iyi şeyler çıkıyor ya. Vallahi billahi. Şu bir level ikiymiş. İyi. Şu level iki. Altın deposu level iki. Bu üç. Bu iki. Bu üç. Bence bunu yükseltelim hemen. Ya sen sabır ver. Allah'ım. Şu an buradaki kalkanımız yüzde sıfır. Çok iyi bir de düzen yapmışız gerçekten. Şimdi bir savaş daha yapalım. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz. Oha, merkez bina level beş. Daha uzaklara git sefer. Ya bir level bir tamamdır, bu bizimdir. Bu mu? Gerçekten bu mu? Bak eğer bu falan varsa, görünmüyorsa üç tane koydum ondan da hemen bitirdiler zaten.
Bitirdiler. Ya da bizim adamlar mı bitti? Galiba bizim adamlar bitmedi. Süper, harika, mükemmel. Sonunda çalan müziğe çok hasta oluyorum ya. Şimdi yok burada değildi. Dur şu ödülü de alalım. Tamam. Başka ödülümüz var mı? Yok. Ee, nereden alıyorduk ya ödülleri? Ha, şuradan bakıyorduk. Şunu da açalım. Okey. Şunu tamam. Tamam şunu al. Bunu da alamıyoruz. Bunu şu kadarını al. Şunun da yok ya. Neyse sonra ayarlarız. Ee, şöyle lan. Ne oluyor? Lan. Ha bu sandıktan açtıklarımız galiba çıkıyor. Bunları dokunabiliyoruz mu şöyle? Geri götürme falan. Olsaymış güzel <laughs> olacakmış. Neyse düzenimiz iyi oluyor ya. Dört yanda şöyle. Şöyle. Savunma binası var orada da. Şuraya da bir tane koyarım. Etrafı sararım. Surlarında bir seviyesini güçlendirmek çok zor ya. Baksanıza bir. on bin altın yani. Daha altın deposunu güçlendirmemiz lazım. Hemen beş bin. Altın deposu yükselt. bin. Altı hemen bitir. Ee, şimdi şuradan iki bin altını al. iki bin şunu da alabiliyorsak al. Ee, şimdi yedi bin oldu. Şuradan yükselt. Yok ya. Bir savaşta yapsak mı? Yok yapmayalım. İzlemeyeceğim. Ya da arkadaşlar videoyu durdurayım, izleyeyim hemen. Evet, bir videoyu durdurayım. Evet arkadaşlar, e, şimdi e, aldım par par parayı da. Yani para nereden geliyor? Yine bakabilir miyim? Nereden getiriyorlar? Kervansarayla geldi güzel olur. Kervan mı? Yok gelmedi. Galiba. yedi bin otuz dört ya Allah'ım. Ha buraya geliyor. Doğru doğru bir dakika. Şimdi gelmemiz lazım. Pardon arkadaşlar. Ee, nereden gelecek? Bu taraftan mı diyorsun? Berat. Ay Bilal. Berat demişim ya. Aa koyunlar varmış. Bunları öldürebiliyoruz mu? Öldüremiyorsak bana ne?
Yok, gelmedi hala galiba. Gelmiş pardon. Ya benim sakarlığım tuttu bugün. Birinin meyve sodasını döktüm. Ama hak etmişti yani. O kadar köşeye koyulur mu? Var ya masa masanın tam köşesi, oradan geçeni tuzak kuruyor bildiğin yani. Ne yaptın lan demek için tuzak kurulmuştu bildiğin. Bir kere de suyu döküyordum az daha. Bir tane arkadaşım diyor döveyim mi? Geçsin sakarlığım. Yemin ediyorum bak diyor. Çok komik ya. Küçük olmuş. Ya Allah'ım yetmiyor ya. Para yetmiyor. Bir tane duvar şey yapmak istiyorum pardon. Ya bir duvar ya. Bir duvar yapmak istiyorum ya. Acaba toplu mu oluyor diye. Saldırı. E biliyorsun saldırdığımızı, kaybettiğimizi. Kazandığımızı ya da. Neyse arkadaşlar bu videoda bu kadar olsun. Ee, e, yorumlarda istediğiniz herhangi bir oyunu yazabilirsiniz. Ee, bir de e, Clash Royale'de özellikle gelişeceğimi söylemiştim. Onda gelişmem gerekiyor. Evet biliyorum. Daha gelişemedim. En az dördüncü arenaya çıkmam lazım. İnşallah çıkacağım ve öyle taktik videoları çekeceğim. Taktik videoları çekmeyi düşünüyorum. Bombiç gelecek. Bombiç'te taktikleri paylaşacağım. Sonra e, Sultan Papağanım var ha. Onun aslında belgesel çekimi. <laughs> Amatör belgesel. İsterseniz yaparım yani. Onu da yaparız. Daha ne yapmadık ki? Ne? Amerikan dublaj. Ha, kendimiz deneriz belki. Olabilir. Ee, işte arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa yazın. Oynayayım. Mobil olursa daha iyi olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.